Pansuman yapılmayan tavuğu anma töreni yapıyorum. Ne zaman tavuk pişirecek olsam aklıma hep o tavuk gelir. Şu an her şey çok korkunç geliyor. Bunun şu ayak kısımlarını kesmek istiyorum çünkü birazcık çirkin gözüküyor. Uy. Tavuğa dokunmak birazcık iştahımı kapattı. Sanırım ben yiyemeyeceğim. Hayatımda bir kere evcil hayvanım oldu. O da bir balıktı. Kuyucaklı Yusuf kitabını okuduğum gün almıştım ve ismini de Muazzez koymuştum. Onu o kadar çok seviyordum ki üç dört yıl yaşamıştı ve Muazzez dediğimde hareket ediyordu. Bu yüzden balıkların hafızasının silindiğine inanmıyorum. Balığım yıllar sonra öldü. Ben de onu çöpe atmaya veya gömmeye kıyamadığım için dondurucumda saklıyorum. Şimdi size onu göstereyim. Bakın Muazzez içinde pek gözükmüyor buzlardan ama anlayabilirsiniz. Çok tatlı bir balıktı ya. Üf, onu çok özlüyorum. En sevdiğim kısım tadına bakacağım. Muhteşem olmuş. İştahım geri geldi. Şimdi bunu yemeye gidiyorum. Sizi seviyorum. Görüşürüz.